Hoş geldiniz. Oku, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla oku. Seni sen yapan Hakk'ın sana tecellisiyle oku. Kendini Hakk'ın huzuruna bıraktığında hissettiğin o hoş duyguyla oku. Makamlar, mevkiler sizler için önemli. Kişiler, haller sizler için önemli. Lakin unutursunuz ahvalinizi. Rahman'ın katında hepinizin eşit olduğunu bilmez misiniz? Sizler nice güzelliklerin içinde delillerle hak katında yoğrulan beşerler, iliklerinize kadar Rahman'ın sizlere dokunduğunu akletmez misiniz? Oku kelamları, kalbinden oku, sadrını genişleterek oku, dermanını haktan isteyerek oku. Pınarların, dağların, rengarenk çiçeklerin, baharların dokusuyla hissederek oku. Ilık rüzgarların, esen yellerin, engin denizlerin dalgalarını haline katarak oku. Ölümün son olmadığını, ölümün sizler için açılan kapı olduğunu bilerek oku. Öldürün artık nefsinizi. Sizler sıkışmış kalıplarınızdan açın pencerelerinizi. Kalbinizden gökyüzünü hissedin. Yağan yağmurlarda, esen rüzgarlarda, ılık ılık dokunan Mahmutu makamının sizleri halden hale denklediğini hissedin. Uyanın artık, sallanın ve kalkın. Haliniz, ahvaliniz, aldığınız her bir kelamınızı Hakk'ın çağrısıyla bahtınızın halini işitin, sunun. Üzgün olmayın, kalıplarınızı atın. Rahman sizleri öylesine yaratmadı. Görmezsiniz, duymazsınız, işitmezsiniz kelamlarımızı. Bu sofra yürekler sofrasıdır. Bu sofrada kalbi temiz, niyeti temiz, her halini Hakk'a emanet eden, her halini de Hak'tan geldiğine inanan kulların sofrasıdır. Mayanız dirayetli, kalbiniz hidayetle dolsun. Şaşırarak okuma, sadrından kelamlarını sun sofrana. Bu aralar umutsuzluğunuzun farkındayız. Sizler Hakk'ın kelamlarını işiten, şahit olan umudunuzu yalan dünyanın harlı ateşlerine mi attınız? Neydi sizleri bu kadar ürperten, korkutan, halden hale sokan? Tutunun Hakk'ın ipine, onun kelamına, onun huşusuna, salın korkularınızı diye uyardığımız halde kendinizi kalıplarınızın içine neden sıkıştırırsınız ey beşerler? Umut her daim kalbinizin anahtarı. Umudunuzu kesmek nedir bilir misin? Boşluklardan, derin uçurumlardan, sonu olmayan karanlıklardan kendini atmaktır. Umudunuzu yeşertmek istiyorsanız her daim Rabbimizin yanında onunla hasbihal içinde olun. Kendinizden umudunuzu asla kesmeyin. Ölümün son olduğunu düşünmeyin. Gideceğiniz yere yollarınıza ışıklarla girin.
Kendi ışığınızı kendiniz yakmayı deneyin. Sizlere sürekli söylüyoruz. Gözleriniz bu dünyaya açılan kapıdır. Kalbiniz alemden aleme geçiş yapan kapıdır. Umudunuz her ikisinin de anahtarıdır. Anahtarlarınızı dirayetle temiz bir halde sadrınızda saklayın. Açın kilitleri tek tek. Rahman ve Rahim olan Rabbimizin ipinden asla bırakmadan tutunarak yollarınıza ışık saçın. Övgülerin sahibi, hikmetlerin sahibi, her halin sahibi olan Rabbimize tam teslimiyetle teslim olun. Dirayetle durun yolunuzda, şaşıranlardan olmayın. Dediler. Ardından da ufak bir şey geldi. Bir ben vardır benden içeri, ışıklarında görünmez mi rengi? İsmindeki tecelli halini Sina'ya cevaben bahtiyar eyle, hak beni. Kal hakta onun yolu nur, o merhamet tecellisiyle sarar her birinizi. Selam olsun Berrak Ahiler dediler. Teşekkür ediyorum.